Kızarmış pirinç sepetini bitkisel yağda kızartın. 6 yumurtayı bir kaseye kırın. Çırpma teliyle çırpın. Kızarmış pirinç sepetini yumurtaya batırın. Galeta unu serpin. 4 dakika kızartın. Somon filetosunun derisini çıkarın. Somonu küp küp doğrayın. 30 dakika tuzda marine edin. Avokadonun çekirdeğini çıkarın. Kaşıkla kabuğunu çıkarın. Küçük küpler halinde doğrayın. Somonla karıştırın. Soya sosu dökün. Pirinç sepetini doldurun. Birkaç kaşık krem peynir alın. Bir diş rendelenmiş sarımsak ekleyin. Tuz, çatal ile karıştırın. Rendelenmiş parmesan ekleyin. İyice karıştırın. Karışımı pasta torbasına koyun. Sepetin kenarlarını krem peynirle süsleyin. Beyaz susam serpin. Sonra siyah susam. Yeşil soğan koyun. Balsamik sosla serpin. Modern, mükemmel dengelenmiş bir tarif. Kıtır, kremsi, tuzlu, hepsi bir kasede.